Sporu kırmak iyi fikir. Aynen. Günün bu saatinde hep bir acıkma geliyor. Koç, bizi korkuttunuz. Sofia. Başka kim yanına atıştırmalık alır zaten. Üzülme canım. Nasıl her yere gizlice yiyecek sokulduğunu sana göstereceğim. Bak şimdi. Bize okulda asıl bunu öğretmeliler. Sofia, en sevdiğimiz şekerlemeyi aldım. Sıra arkadaşın olmanın nimetlerinden biri. Şu eşyalarımı da çıkarayım. Umarım bugün çok sıkıcı geçmez. Başlangıç olarak kesinlikle biraz şeker gerekli. Sağ ol canım. Bu paketlerde uğraştırıyor. Hadi seni. Sanki açılmasın diye yapılmış. Ve Pangea ayrıldığında... Cidden mi? Siz kuralları hiç umursamaz mısınız çocuklar? Aman tanrım, doğal davran. Dinliyor gibi yap. Ne oluyor orada? Şekerleme ha? Onu öylece alamaz ama. Kalbim duruyordu yemin ederim. Nerede kalmıştım? Büyükler ne kadar adaletsiz. Bu dudak nemlendiricisi şekerlememe benziyor. Aynı büyüklükteler. Şuna bir bakayım. Önce dudak nemlendiricisini aç. İçindekini kaşıkla çıkar. Boşalınca şekerlemeyi içine koy. Bak güzelce kapandı. Bu niye hiç aklıma gelmedi ya? Vay canına. Bu dahice. Nefis. Günümü kurtardın canım. Dediğim gibi. Ara verelim. Ah, ne iki yüzlü. Bu ders hiç bitmeyecek gibi. Ah, nihayet ara oldu. Bütün bu sınavlar sırasında tek şeye kavuşmayı hayal ettim. Doğru tahmin ettin, en sevdiğim sakıza. Kokusu bile müthiş. Lütfen çok ses çıkarma. Yavaş. Neredeyse oldu. Azıcık daha. Yo. Ha?
Sakız mı? Alırım bir tane. İşte korktuğum buydu. Alın, mutlu musunuz? Bana kalmadı mı? Bunlardan istiflemeliyim. Ama başka bir fikrim var. Fosforlu kalemin üstünü çıkar ve mürekkepli bölümü de çıkar. Sonra en sevdiğin sakızları içine koy. Amma zekice. Artık kimse bir şeyden şüphelenmez. Bak, hiç ses de çıkmıyor. Burada bir şey yok millet. Bugünkü ders güzel değil mi? Aslında dersi ne daha ilginç yapar biliyor musun? Hey, biraz ister misin? Öğretmen farkına bile varmaz. Amma da çok konuşuyor. Pardon? <gasps> Buraya mı geliyor? Doğal davran. Merhaba öğretmenim. Lütfen şekerlerim olmaz. Pis. Merak etme. Sofia, artık riske girmem. Sofia, gerçekten başıma bela istemiyorum. O zaman bana daha fazla kalır. Odaklansam iyi olur. Bir dakika. Bu daha önce niye aklıma gelmedi ki? Müthiş bir fikrim var. Şunun gibi bir kalem kutusuyla işe başlıyoruz. Alt kısmının çevresini çiziyoruz. Şunu keselim. Dairenin ortasına sıcak silikon sür. En iyisi zikzak şeklinde çiz. Şimdi kalemlerini arkaları aşağıya gelecek şekilde yapıştır. Güzel. Şimdi sıra kalem kutusunda. İçine şekerleri koyduktan sonra kalemler yine içine giriyor. İşte. İlk sen almak ister misin? En çok mavileri seviyorum. Öğretmen görmeden gizle. Kurnazlık yapmakta iyiyiz. Sıra ikinci turda. Pekala, elde var 2. 14 mü? Biraz şeker arası vermeliyim. Evet, 14 yazayım. Aa, belki de 15'tir ama.
Aa, bu problemler bayağı zor. Biraz daha şeker alsam. Düşün Sofia, düşün. Ne? Keçi miyim, neyim? Bunları yesem çok daha iyi olur. Aslında... Evet, beynim çalışmaya başladı. Şerit şekeri al ve bir delik del. İşte. Şimdi delikten birkaç yün geçirip bağla. İşte bir şekerleme kitap ayracı. Bu sayede daha fazla okuyabilirim. Ah, bugün için hazırım. Selam tatlı ayracım. Onu nereden buldun? Bir saniye daha bekleyemeyeceğim. Evet, dikkatimizi veriyoruz. Onu fena kandırdım. Bunlardan satmaya başlamalıyım. Bir fikirdi sadece. Bu tüyolar karnını acıktırdı mı? İşin iyi yanı en sevdiğin atıştırmalıkları nasıl gizlice her yere sokabileceğini biliyorsun. Bu videoyu arkadaşlarına paylaş ve onları da her yere gizlice yiyecek sokmakla ilgili bu kurnazca tüyolardan haberdar et. Bunlara tıkladın mı? Hiçbir şeyden geri kalmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutma.